Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bunu lahana yemeği yapacağım. Kara lahana. Trabzon'un kara lahanası. Bizim burası da eşimin köyü Arsin Foşa köyü. Oradayım, çekiyorum. Bu videoları burada çekiyorum. Bak lahana toplamıştım. Bunları böyle haşlayacağım. Lahana yemeği yapacağım. Şu an haşlıyorum onu ben. Lahana yemeğinin yığmasını yapacağım. Onun ne çeşidi var biliyorsunuz. Çorbası oluyor. Lahana çorbası. Bu sulu lahana yapıyorlar. Ben bunu lahanasını haşlayıp süzeceğim. Ondan sonra çorbalığını, yarma fasulyesini koyup öyle yapacağım bunu. Evet, burada da lahanaların saplarını haşladım. Turşu yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yapmıştım, atmıştım Tonton anneannenin. Bilmem izlediniz mi? Çok harika olmuştu. Böyle biberli biberli koronaya. Koronaya önlem diye bakarsanız bulursunuz. Beğendi, acayip beğendiler onu kız kardeşlerim. Diyorum ki fenomen olsam herkes görür beğenir de. Daha fenomen olamadığım için görmedi kimse. Arkadaşlar bu videomu görürseniz onu da bakın. Koronaya önlem diye attım onu. Fazla demiyorum, siz merak edin. Yine bundan yapacağım. Bunda yine lahana turşusu yapacağım. Buna biber atacağım. Yakar biber çok güzel oluyor buna. Öyle işte. Bu da sarmalık. Evet, bunları da sarmalık haşladım. Bayağı varlar. Bunları şimdi böyle poşetleyeceğim. Buzluğa koyacağım. Buzluğa koyacağım bunları. Kışın lazım olduğu zaman sararsın işte. Çok güzel. Burada vardı, bayağı kalabalık vardı. Gelin dışarıda gideyim göstereyim size lahanalarımı. Evet, burası da böyle. Burada da elmalarımız var. Burada bir iki tanecik cevizimiz var. Eşim aldı da. Burada işe yaramayanlar bırakmış. İşte. Gelin size tarlamızı göstereyim. İşte lahanaları buradan kırdım. Böyle bakın, aşağıda beyaz kabağım var bir tane. Şu aşağıda ateş kabağı derler. Benim kızım ona Cinderella'nın kabağı der. Kül kedisi mi Cinderella mı, onu bir denenin kabağı işte. Öyle. Bakın evet. Bir tane de burada var, küçük olmuş. Bu da uzunu. Yine kestane kabağının uzunu. Öyle işte.
Gelin. Bu lahanalar arkadaşlar geçen sene buraya tohum olarak ekmiştim. Gelemedim. Eşim de bunları koparmadı. Böyle sık sık olmuşlar burada. Bak çok sıklar. Seyrekleyeceğim onları. Böyle. Hani lahananın kaynağına getirdim size, anladınız. Bilen biliyor, biliyor da bilmeyenler var. Bilen diyordu ki şimdi yani. Onu mu anlatıyorsun? Olsun arkadaşlar. Yorumlara da açığım. Fikrinizi yazabilirsiniz. Bak buraya da bu lahanalar ektiğim zaman buraya da maydanoz tohumu ekmiştim. Bunlar da bu kadarcık olmuş. Bakın burada da bir tane kestane kabağımız var. Bak şu asmasının kuruması gerekiyor bunu almak için. Aslında bu tamamdı. Bunu ben alayım. Bunun asması kurudu. Evet. Öyle işte. Orası da ormantik ormantik bir kulübe. Eşim eve taktı orayı. Mutfak biraz karanlık oluyor ama bu odayı sonradan ekledi. Bakın. Papatyalarımız da var. Sarı sarı. Evet. Neyse arkadaşlar, şu kestane kabağımla size hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bol bol eleştiriler yazın arkadaşlar, açığım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.